Evrenin son anına gitmek isterdim. Çok merak ediyorum nasıl yok olacak? Nasıl bitecek bu acı? Nasıl bitecek bu insanlık? İnsanlık yerine başka şeyler gelecek.
E şimdi kimse yanlış yalan konuşmasın. Yok şunun yanına gidelim. Ölmüş bilmem kim yanına gidelim. Öyle bir şey yok abi. Herkesin kafasında bir tane sayısal loto sonuçlarını öğrenir, hemen geri dönür. Dönürdüm. <laughs> Sonra bir sürü zaman makinem olur.
Zaman makinem olsa yarına giderdim. İddia sonuçlarını alıp tekrar bugüne gelirdim ve tüm iddiaları oynardım. Varım yoğum ne varsa satardım ve zengin olurdum.
Eğer bir zaman makinem olsaydı annelerimizin sen o yoldan giderken ben o yoldan dönüyordum dediği o yola gitmek isterdim.
Kesinlikle okula gitmeyeceğim bir zamana ışınlardım kendimi. Son yüz yetmiş beş gün. Ağlamayacağım.
Vallahi zaman makinem olsa herhalde ilk çağlara gitmek isterdim. Orta çağ. Evet abi, orta çağ. En iyisi ya, böyle savaş bile delikanlı gibi yani, adam gibi. Şimdiki böyle bir bomba değil yani. Ben hep orta çağ isterim ya. Orta çağ güzel bence. Keşke orta çağda yaşasaydım.
Şöyle zamanı iki sene ileri alalım. Lise bitmiş olsun. Ya da üç yapalım biz onu. Üniversite kazanılmış, ilk senesi de geçmiş olsun. Her şey sınav. Bıktım.
Zaman makinem olsa abi Tesla'yı ziyaret edelim. Ama şöyle hafiften kafasına bir vurmak gerekir. Fikir çaldırmak nedir ya? Başarısını korumalı.
Zaman makinem olsa yok ederdim abi. Saçma sapan işler yapıp dünyanın düzenini bozmayın ya. Her şey alt üst olacak. Ne olduğum belli değil. Sanki profesör doktorsun. Ne bileceksin sen ya? Ne değiştirebilirsin? Sen kimsin? Ben değiştiremezdim demiyorum. Ama etik değil. O yüzden yapmam.
Ya ben dedemin çocukluğunda bizim oralara gitmek isterdim. Bak cidden komple tutluk muymuş? Hayır, eğer tutluksa eyvallah diyeceğim. Dedemin ölmeden önceki herhangi bir zamanına gidip elini öpeceğim.
Zaman makinem olsaydı bin dokuz yüz otuzlara gidip Atatürk'ü görmek isterdim.
Onumubunumu nokta com.